Merhaba arkadaşlar. Bugün e, farklı bir şey göstereceğim. Kendim buldum. E, öncelikle e, uygun olan iki tane, yani birbirine uyumlu olan iki tane oje alın. Koyu rengi üstüne sürün. Biraz kuruduktan sonra bekleyin. Yani kurumasını bekleyin. Sonra üstüne açık renkle benekler yapın. Hadi bir tane örnek yapalım. Ee, bir saniye. Öncelikle bir tane parmağı yapalım. Gözüküyor mu? Şöyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi kurumasını bekleyeceğiz. Ay bu ne? Yapıştı. Gazetenin üstünde yapıyorum çünkü bir yere damlarsa ya da geçerse e, rengi çıkmıyor. Siz de öyle yapabilirsiniz ya da kağıdın üstüne bekleyelim. Ya aslında kuruması için oje kurutucu sprey olması lazım. En iyisi o. Bende yok ama siz öyle yapabilirsiniz. Tamam. Kurumuş mu? Hayır. Daha daha bekleyelim. Yapışkan oldu. Neyse. Şimdi üstüne bunlarla benekler yapacağız. Sarıyla pembe çok uyduğunu fark ettim. Ebruli oje deseni denerken aslında olmadı. <laughs> Çok da garip oldu. O yüzden sileceğim. Neyse, yapmaya devam. Evet. Üstüne yaptık. Çok da tatlı oluyor. Uyuyor. Siz de böyle yapabilirsiniz. Sonra tüm tırnaklarınızı böyle yapacaksınız. Yani illaki pembeli sarı olması gerekmiyor tabi. Uyumlu iki renk olur. Şöyle. Neyse. İyi günler diliyorum. İyi tatiller. Bay bay.